Hoş geldiniz amirim.
Hoş bulduk hemşinli.
Buyurun. İyi gördüm sizi maşallah. Emeklilik yaramış.
Sarakaya alma bizi yaşlandık diye. Otur otur yağ bağladık. Eskiden senin gibi koçların başındaydım, şimdi koyun otlatıyorum. Enver, sen bize biraz müsaade et. Kuzeydeki savaşla alakalı konuşmak istedim seninle Ahmet.
Rusya-Ukrayna savaşı.
Ukrayna bu savaşta bir piyon. Rusya ile A B D'nin ve bazı NATO ülkelerinin savaşı diyelim.
Eyvallah amirim. E zaten bir yerde savaş varsa ya çomağıyla, ya sopasıyla, ya dedikodusuyla, ya komplosuyla muhakkak bunlar da var zaten.
Ee Ahmet, en iyi strateji savaşmadan kazanmaktır. Adamların düsturu bu.
Ne diyorsunuz peki amirim? Yani kazanıyorlar mı? Rusya çok sarsılmış görünüyor.
Orası hiç belli olmaz. Savaşta en büyük ustalık zayıf ve beceriksiz görünmektir. Ruslar da savaşmayı çok iyi bilirler.
Peki bize bakan yönüyle nasıl durum?
Her iki ülkeyle ticaretimizde, ilişkilerimizde iyiydi. Şimdi birçok şey sıkıntıya girdi.
Uzayacak mı yani savaş?
Uzun bir savaş her iki ülke içinde yıkım demektir. Ee, iki ülkenin de akilleri bunun farkında. Şimdi gelelim mevzumuza. Şimdi Türkiye olarak aracılık yapıp gizli bir toplantıda her iki ülkeyi de masaya oturtacağız. Çok gizli bir görüşme olacak.
Hı. Eyvallah. Tabii savaşın devamını isteyenler de böyle bir hamleyi muhakkak sabote etmek isteyeceklerdir.
Öyle tabii ama biz izin vermeyeceğiz inşallah. Bu toplantıyı bilenlerin sayısı bir elin parmaklarını geçmeyecek. Bu toplantı kazasız belasız gerçekleşmeli Ahmet'im.
Bizim üzerimize düşen görev neyse başım gözüm üstüne. Ayağınıza sağlık amirim. Şeref verdiniz.
Şeref bulduk hemşinli. Arada bizim otluğa da bekleriz ha.
Sağ salim emekli olabilirsek bizim de yerimiz sizin yanınız.
Destek için Tekin Giritli, doğru isim mi? Emin misin hemşinli?
Biçilmiş kaftan amirim. Has daireden bir arkadaş.
Eyvallah. Bana müsaade o zaman. Hadi kal sağlıcakla.
Uğurlar olsun. Müsaade sizin.